Hürrem Sultan, iyi misin?
İyiyim Ayşe, ne var? Niye bakıyorsun, bir dert mi var?
Yok. Şükür bir derdim yok. Bugün Perşembe. Hünkârımız bu gece Mahidevran Sultan'la buluşacak ya. Sana üzülüyorum.
Öyle bir buluşma olmayacak. Asla olmayacak. Git söyle bekleyen cariyelere, beklemesinler.
Sen bu kadar eminsen. Peki. Hadi hayırlı günler.
Ayşe, ne yapıyorsun burada? Kızlar bekliyor seni.
Gidiyorum ya Sümbül Ağa. Kızma.
Hadi, hadi.
Sümbül Ağa, bana mı geldin? Bir haber mi getirdin?
Sultanım, size gelmedim.
Bana neden alaka göstermiyorsun? Yoksa sen de mi paşa oldun?
Estağfurullah. Haşa. Bir ihtiyacınız mı var sultanım?
Sen git Mahidevran Sultan'a koş. Hünkârım nerede? Geliyor mu?
Bilmiyorum. Benim acil gitmem lazım.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Buyurun beraber yiyelim.
Olur. Ben de sizle yemeği özledim.
Hürrem Sultan, buyur.
Hatunlarla yemek yiyeceğim. Sümbül Ağa'ya sordum. Bu gece ne olacak diye. Söylemedi. Sen söyle. O kadın has oraya gidecek mi?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Kimse bilmiyor. Ya da hepiniz yalancısınız.
Nigar Kalfa. Biz sultanımla hamama gidiyoruz. Hazır mı her bir şey?
Hazır. Birazdan gelirim.
Perşembe ya, hazırlık yapıyor. Hünkârımızla buluşacak. Belli.
Hürrem Sultan, hani bir daha olmaz diyordun? Hünkârımızın hasekisi Mahidevran Sultan'mış.
Ayşe sus. Karışma.
Senin dilini koparırım Ayşe. Kim Haseki Sultanmış göstereceğim herkese.
Bana ne göstereceksin? Mahidevran Sultan'a söylesene bu lafları.
Lafını bil Ayşe. Dikkat et.
Hürrem Sultan.
Ne yaparsın? Beni de mi zehirli kürklere sararsın?
Bir sultanla konuşuyorsun, unutma. Lafına dikkat et. Yoksa...
Yoksa ne?
Öldürürüm seni. Seni öldürürüm, köpeklerin önüne atarım. Ayşe sen öldün. Öldün.
Dilin kopsun Ayşe.
Bırakın beni. Arsız şey. Onu öldürmek istiyorum. Öyle boğazını sıkıp boynunu böyle ikiye ayırmak istiyorum.
Deme öyle. Yapma.
Beni koruma sen. Benim düşmanlarımı koru. Çık dışarı. Yalnız kalmak istiyorum. Hepiniz gidin. Ben bakarım çocuklarıma. Defolun. Gel. Cezan bitti.
Ayşe Hatun
Bak. Ceza geliyor yine. Anma onun adını.
ölmüş. Ölüsünü buldular.
Nasıl ölmüş? Hasta mı olmuş?
Boğazını kesmişler. Atmışlar.
Kim? Kim yapmış? Kim?
Belli değil kim.
Yazık. Çok yazık baba. Acıdım şimdi.
Ben ne selamını ne sahte hürmetini istemiyorum senin. Bu yaptığından sonra bütün inancımı kaybettim sana karşı.
Valide Sultanım, neden kızdınız bana? Ne kusur işledim?
Daha ne yapacaktın? Ayşe'yi öldüreceğim diye haremi inletmişsin.
Ben çok öfkelendim ondan dedim.
Bu nasıl bir öfke ki Ayşe sabahına ölü bulunuyor. Sen öldürdün onu.
Hayır. Ben yapmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım.
Sana inanmıyorum. Masumiyetini ispat edene kadar torunlarım seninle kalamazlar. Bir şaibeliğe emanet etmem. Daye, alın çocukları gidelim.
Hayır.
Kapısını kilitleyin, önüne de nöbetçi dikin.
Almayın çocuklarımı. Mehmet. Mihrimah. Mehmet. Gitmeyin. Yapmayın, gitmeyin. Götürmeyin. Mehmet. Mihrimah. Ben masum. Yapmayın.
Geldin Süleyman. Beni kurtarmaya geldin.
Sen benim çocuklarımın anasısın. Neşem, sevincim, gözümün nuru saydım seni. Hasretini çektim. Sen ne yaptın Hürrem? Katil mi oldun? Ben seninle aynı yastığa nasıl baş koyarım?
Ben katil değilim. Yalan. İftira attılar bana. Ben can almadım. Ben kimseye kıymadım, kıyamam. Günah. Bana inan Süleyman. Hünkârım. Ben burada hapis bekledim seni. Hünkârım gelip kurtaracak beni diye dua ettim, bekledim. Gözlerin öldürdü beni. İşte şimdi öldüm. Benim aşık olduğum Süleyman bana bakıyor ve inanmıyor. Yalvarıyorum, yemin ediyorum, inanmıyor. Gülnihal. Gel benimle. Mehmet ve Mihrimah görmeye gidelim.
Gitmeyelim Hürrem. Göstermezler bize.
Peki, sen gelme. Ben giderim.
Çekilin. Çocuklarımı göreceğim.
Sultanım izin veremem. Özür dilerim. Valide sultanımızın kesin emri var.
Hürrem. Hadi gel dönelim. Bak ben sana dedim ama. Hadi.
Ne olur bırak. Yüzlerini bir göreyim. Sarılayım. Sizde vicdan yok mu? Mehmet, oğlum. Benim küçük Mihrimah. Ağlamayın, ne olur ağlamayın. Anneniz burada. Sizi hiç bırakmayacağım. Ağlamayın.
Hürrem Sultan.
Nigar, söyle açsınlar kapıyı. Ne olur yardım et.
Dur şimdi. Gel, Valide Sultan seni istiyor.
Suçsuz olduğumu anladılar. Af mı çıktı? Süleyman affetti beni. Validem, çok şükür. Suçsuz olduğumu anladınız mı? Çocuklarımı bana mı vereceksiniz?
Keşke öyle olsaydı Hürrem. Çok isterdim senin masumiyetinin tescil edilmesini. Ne yazık ki sen hala suçlusun. Aslanımla da konuştum. O da senin suçlu olduğuna inanıyor. Bu sarayda artık kalamazsın. Yarın eski saraya taşınacaksın.
Validem, yapmayın. Hünkârım benim gitmemi istemez.
Sen bana yalancı mı diyorsun? Kabahatlerin bini aştı Hürrem Hatun.
Validem, yanlış söyledim, affedin.
Yeter. Bu görüşme bitmiştir. Git eşyalarını topla. Yarın gidiyorsun.
Yapma Hürrem Hatun, yapma.
Çek elini. Bırak kolumu, acıyor. Ayşe'yi siz öldürdünüz.
Hürrem Hatun. Yapma, dön dairene. Bu inadın sana zarar.
Hürrem Sultan? Ne oldu? Ne bu hali?
Nigar Kalfa gir koluma. Gir odasına götürelim.
Beni yolluyorlar. Sürgüne yolluyor validem. Yarın eski saraya gidecekmişim. Süleyman beni istemiyormuş. Yalan söylüyorlar. Hünkârım yapmaz bana bunu.
Gel Hürrem. Yapma böyle Allah'ını seversen gel. Hadi.
Neydi senin adın?
Sadıka efendim.
Ayşe Hatun'un yanında sen kalıyordun değil mi?
Evet sultanım.
Sen benim şehzade Mehmet'i yangından kurtaran cariyesin.
Evet sultanım benim.
Sen benden korkuyor musun Sadika? Korkma. Benden sana zarar gelmez.
Ayşe'yi ben öldürmedim.
Valide Sultan bekler beni. Gidecek ben.
Bildiğin bir şey varsa söyle bana. Yardım et. Ayşe'yi kim öldürdü?
Bilmiyor, görmedim.
Kaç aydır onun yanında kaldın? Nasıl bilmesin?
Çok üzüldüm Ayşe'ye. Gece uyuduk, sabah baktım yok. Çok aradım, bulamadım. Ayşe yok olmuş.
Yok. O yok olmuş, ben yandım. Bir şey gelirse aklına ya da duyarsan hemen Nigar Kalfa'ya söyle, tamam mı?
Söylerim.